Merhaba arkadaşlar. Erkenci Kuş kanalıma hoş geldiniz. Yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Umarım videolarımı beğenip kanalıma abone olursunuz. Evet arkadaşlar, sizlere yepyeni Emanet dizisinin kamera arkası set görüntülerini sunmaktayım. Umarım hepsini beğenirsiniz arkadaşlar. Dizi ile ilgili yepyeni gelişmelerden, yepyeni haberlerden anında bilgilenmek, haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz arkadaşlar. En son haberleri sizler için toplayıp sunuyorum. Bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkürler.